Herkese merhaba. Şu anda Zenfone 2'nin gece performansını size göstermeye çalışacağım. Şu an şu gördüğünüz ortamda hiçbir ışık kaynağı yok. Şu yanda sadece arabalardan gelen bir ışık var. Ve telefonun flaşı şu an kapalı. İnanılmaz yüksek bir noise yapıyor telefon. Ama karanlıkta kalan şeyleri gösterebiliyor. Yani normalde normal bir telefonun hiç görünmeyecek şeyler şu an görülebiliyor. Flaşı açalım. Evet, flaşı açtık. Noise'da azalma benim gördüğüm kadarıyla olmadı. Ama görüntü daha parlak bir hale geldi. Evet, gerçekten çok ilginç. Asus'un koyduğu içerisine teknolojiden ve Pixel Master özellikle. Zaten gece çekiminde öne çıkıyor. Az önce Pixel Master'ı fotoğrafta denemiştim. Çok hoşuma gitti. Video konusunda da Pixel Master çok güzel işler çıkartıyor. Flash'ı tekrar kapatayım. Yani normalde bir telefon burada hiçbir şey yapamaz. Gösteremez yani şeyi. Burada Zenfone 2 ise gösterebiliyor. Ha, görüyorsunuz görüntü kalitesini. İnanılmaz kötü ama yani görülüyor. Yani önemli bir şey olduğunda şuradan gelen amcanın kapkaranlık çıkması yerine böyle çıkması daha iyidir. Hiç görünmemesi yerine siyahın içine kaybolmasından şu anki durum daha iyidir. Yani şuradaki çok kutusu normal bir telefon gösteremez. Karanlıkta kalıyor oldukça fazla ya da şuradaki ağaç ve yanındaki şeyleri bakın şunu göremezsiniz normalde. Ben gözümle seçmekte ayırt ediyorum, zorlanıyorum ayırt etmekte. Burada görülüyor. Gerçekten çok şaşırdım. Gündüz performansı bu kadar iyi değil. Ama gece performansı Zenfone 2'nin oldukça iyi.